Bilgi Sarmal Yayınları AYT Kimya Branş Denemeleri Deneme 3 ile birlikteyiz. Birinci sorumuzda aşağıdaki bileşiklerin hangisinde karbon atomunun yükseltgenme basamağı en küçüktür? Oksijen atomunun yükseltgenme basamağı eksi 2'dir ve bileşiklerin yükseltgenme basamakları toplamı 0 eşit olur. Onun için burada karbon artı 2 yükseltgenme basamağına sahiptir. Flor elektronegatifliği en yüksek olan elementtir. Yalnız eksi 1 yükseltgenme basamağına sahiptir. O zaman karbonun yükseltgenme basamağı burada artı 4'tür. Kalsiyum elementi 2A grubu olduğu için artı 2 yükseltgenme basamağından başka bir yükseltgenme basamağı alamaz. O zaman toplam 0'a eşit olabilmesi için karbonun yükseltgenme basamağının eksi 1 olması gerekiyor. Hidrojen elementinin yükseltgenme basamağı metaller haricinde artı 1'dir. Artı 4 yaptı. O zaman buradan eksi 4 yapar. D şıkkı doğru olur. Sodyum elementi artı 1, hidrojen elementi artı 1, oksijen elementi eksi 2 olduğu için karbon elementi burada artı 4 yükseltgenme basamağına sahip olur. İkinci soruda şekildeki sürtünmesiz hareketli pistonlu kapta ideal davranışta oksijen gazı bulunmaktadır. Bu sisteme ayrı ayrı şu işlemler yapılıyor. Buna göre yapılan bu işlemler sonucunda kaptaki oksijen gazının kısmi basıncı. Oksijen gazının kısmi basıncında meydana gelen değişimler aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Piston serbestken helyum gazı ilave ediyoruz. Helyum gazı ilave ettiğimize göre PVNRT uygulamamızı yazalım. Helyum gazı ilavesi kabın hacmini artırır. Oksijen gazının basıncını hesaplayacağımıza göre oksijen gazının hacmi artarsa basıncı azalır. Oksijen gazının hacmi artarsa basıncı azalır. Piston sabitlendi, sıcaklık artırıldı. Bu sefer piston sabitlendi, sıcaklık artırıldı NRT. Şunlar sabit, sıcaklık artınca oksijen gazının basıncı artar. Piston serbest, aynı sıcaklıkta musluk açılarak kaba ideal davranışta oksijen gazı. Aynı gazdan ilave ediyoruz, oksijen gazı ilave ediyoruz. Dolayısıyla param varsa ne rahat uygulamasını yapıyoruz. Sıcaklık sabit, R değeri sabit, piston serbest. Piston serbest olduğuna göre basınç sabit demektir. Basınç sabit, değişmez. Üçüncü soruda uçucu iki sıvının oluşturduğu bir çözeltinin buhar basıncını hesaplamak için aşağıdaki denklem kullanılır. Bu denklemde X ile gösterilen A bileşiğinin mol kesri, XB B bileşiğinin mol kesri, PA A bileşiğinin saf sudaki buhar basıncı, PB B bileşiğinin saf sudaki buhar basıncını vermiş. Buna göre 25 derecede 0,4 mol benzen 0,6 mol toluen sıvılarından oluşan bir çözeltinin buhar basıncı nedir? Çözeltinin buhar basıncı eşittir. Benzenin saf haldeki buhar basıncı 100 çarpı benzenin mol sayısı bölü toplam mol sayısı artı toluenin saf haldeki buhar basıncı çarpı toluenin mol sayısı bölü toplam mol sayısı. Buradan 40, buradan 18 gelir. 58 milimetre civa yapar. Burada çözeltinin buhar basıncı.
Dördüncü soruda A maddesinden B maddesinin oluşumu ile ilgili tepkimenin potansiyel enerjisi tepkime koordinatı grafiği verilmiştir. Buna göre yargılarını doğru ve yanlış olarak aşağıda hangisine doğru olarak verilmiştir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu tepkime kademelerle yürümüş ve kademeler 1, 2, 3 kademeyle yürümüş. Birinci kademede ileri aktifleşme enerjisi 20, ikinci kademede ileri aktifleşme enerjisi 40, üçüncü kademede ileri aktifleşme enerjisi 30. İleri aktifleşme enerjisi büyük olan yavaş adımdır. Yani bizim yavaş adımımız burada ikinci kademedir. Ve hızla alakalı bilgi soruyorsa yavaş adım hızı belirler. İkinci basamağın aktifleşme enerjisi 40 doğru. Toplam tepkimenin entalpisi, tepkimenin bittiği nokta eksi tepkimenin başladığı nokta, tepkimenin entalpisi artı 10 endotermik tepkimedir. Doğrudur. X ve Y ara üründür. X burada oluştu, kullanıldı, Y oluştu, kullanıldı, B'ye geçti. Yani net tepkimemiz AB. Dolayısıyla X ile Y ara üründür. Doğrudur. Tepkime hızını 3. basamak belirler ifadesi yanlıştır. İlk yorumum tepkime hızıyla alakalıydı. Yavaş adım tepkime hızını belirler. Reaksiyon hızının hangi değişkenlere bağlı olduğunu gözlemlemek isteyen Zeynep Alya, şekildeki gibi içerisinde hidroklorik asit çözeltisi bulunan 4 farklı deney düzeneği hazırlıyor. Ve bu deney düzeneklerinde kapların içerisinde üzerinde belirlenen eşit kütlelerde demir metallerini atarak tamamen çözülmeleri için geçen süreleri şekildeki gibi gözlemliyor. Buna göre Zeynep Alya'nın sadece bu gözlemi sonucunda yargılarından hangileri doğrudur? Bir de zaman daha fazla, yani birinci reaksiyon yavaştır. Burada reaksiyon hızlarını kıyaslayacak olursam 4 numaralı reaksiyon en hızlı reaksiyon, daha sonra 3 numaralı reaksiyon, daha sonra 2 numaralı reaksiyon, daha sonra da 1 numaralı reaksiyon şeklinde gerçekleşir. Şimdi bakalım, çözeltilerin molariteleri arttıkça tepkime hızı artar. Bakın şurada demir kütleleri eşit ama şuradaki molarite daha fazla ikinci kaptaki. Onun için ikinci kaptaki hız daha fazla olmuş. Bu ifade doğrudur. Maddenin küçük parçacıklar haline getirilmesi tepkime hızını artırmıştır. Bakın şurada molariteler aynı ama bu sefer kütlesi aynı olan demir küçük parçacıklar haline getirmiş. Onun içinde 3 numaranın hızı 2 numaradan daha fazla olmuş. İfade doğrudur. Sıcaklık arttıkça tepkime hızı artar. Sıcaklıklara bakalım. O zaman şu ikisini kıyaslayacağız. Çünkü ikisi de eşit yüzey alanına sahip ve molariteleri aynı. Sıcaklığı fazla olanın hızı daha fazla olmuş. 4 numarada hız daha büyük. Onun için bu ifade de doğrudur.
Bir sonraki soruda kuvvetli bir asit olan nitrik asitin sudaki çözeltisinin 400 mililitresi kuvvetli bir baz olan sodyum hidroksin sudaki 0,2 molarlık çözeltisiyle 25 derece titre edilmektedir. Titrasyonda çözeltinin pH değerine karşı gelen baz çözeltisinin hacim değişimini gösteren grafik verilmiştir. Başlangıçta çözeltimizin pH'i 1. pH'i verilen çözeltilerde hidrojen artı 1 iyonu derişimi 10 üzeri eksi pH'tan 0,1 molardır. Nitrik asitte bir tane hidrojen olduğu için nitrik asitin de molaritesi 0,1 molardır. 0,1 molarlık nitrik asit çözeltisi sodyum hidroksit çözeltisi ile titre ediliyor ve sodyum nitrat artı H2O oluşur. V1'i hesaplamaya çalışıyorum şu anda arkadaşlar. Yani ikinci öncülü bulmaya çalışıyorum. Yani yargılarından hangileri doğrudur? 0,1 molarlık nitrik asit çözeltisinden 400 mililitre varmış. Tesir değerliği 1. Tesir değerliği asitler için hidrojen iyonu sayısı, bazlar için suya verilen hidroksit iyonu sayısıdır. Tam nötrleşme anında bazın molaritesi 0,2 molar ve 1 hacmi ne kadardır? Tesir değerli onun da 1 arkadaşlar. Buradan 40 çıktı. Buradan V1 eşittir 40 bölü 0,2'den 200 mililitre çıkar. V1 değerimiz 200 mililitredir. İkinci öncülümüz doğrudur. Nitrik asitin molaritesini hesapladım. O da doğrudur. 820 mililitre baz eklendi. Çözeltinin pH değeri 13 olur. Onu hesaplayalım şimdi. Bundan 800 mililitre ilave ettik. Buradan 400 mililitre var. Şimdi bakın artan madde benim için önemli olan. Buradan 400 mililitre var. 0,1 molar N bölü 400 mililitreden mol sayısı 0,04 mol yapar. Buradan 0,04 molü nötrleştirmek için 0,04 mol sodyum hidroksite ihtiyacım var benim. Sodyum hidroksitin mol sayısını bulayım. Molaritesini buldum, 0,2 molar. 800 mililitre toplam hacmi var. N bölü 0,8'den mol sayısı 0,16 mol yapar. Başlangıçta 0,16 mol var. Peki 0,04 moları nötrleşirse geriye 0,12 mol kalır. 0,12 mol geriye kaldı. Kalan maddenin molaritesi eşittir. 0,12 mol kaldı. Çözeltinin toplam hacmi 400 mililitre, 800 mililitre daha 1201,2. Buradan 0,1 molar yapar. Artan kim? Sodyum hidroksit. Artan sodyum hidroksit de sodyum artı 1 hidroksit eksi 1 şeklinde iyonlarına ayrıştığına göre 0,1 molardan 0,1 molar hidroksit oluşur. O zaman pOH değerini hesaplarım. Eksi logaritma 0,1 10 üzeri eksi 1'den 1 çıkar. Tüm çözeltilerde pH artı pH eşittir 14 yapacağı için pH değeri 13 yapar.
Yedinci sorumuzda tek basamakta belli bir sıcaklıkta gerçekleşen denklemi verilen denge tepkimesi ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Tek basamakta gerçekleşiyormuş denge tepkimemiz. Evet. İleri yöndeki tepkimenin hız denklemi reaksiyon hızı eşittir K çarpı CS2'nin derişiminin birinci kuvveti çarpı H2O'nun derişiminin karesi şeklinde olur. Katsayılar üst olarak etki eder. Doğrudur. Molar derişimler cinsinden denge sabiti, denge sabiti eşittir. Ürünlerin derişimi katsayılar üst olarak etki eder. H2S'in derişiminin karesi bölü girenler H2O'nun derişiminin karesi çarpı CS2'nin derişiminin birinci kuvveti olur. H2S'in karesi, bu da doğrudur. Kısmi basınçlar cinsinden denge sabiti KP ile molar derişimler cinsinden denge sabiti köpek kaçırtan formülü KP eşittir KC çarpı RT üzeri delta N'i uygulayacağız. KP eşittir KC çarpı RT üzeri delta N değerine bakalım. Delta N değeri ürünlerin katsayıları eksi girenlerin katsayıları. 3 eksi 3'ten 0 yapar. Herhangi bir sayının 0. kuvveti 1 yapar. Dolayısıyla KP eşit KC çıkar. C şıkkı doğrudur. Aynı sıcaklıkta ortama H2S gazı eklenirse, H2S gazı ilave edersek Le Chatelier ilkesine göre sistem H2S gazını azaltmak için giren tarafına doğru ilerler. Girenler yönüne doğru kayar ifadesi doğrudur. Aynı sıcaklıkta ortamın basıncı artırıldığında denge ürünler yönüne kayar. Ortamın toplam basıncının artırılması PVNRT formülünden sistem basıncı azaltmak için mol sayısını azaltmak ister. Mol sayısını azaltmanın yöntemi de çok molden az mole ilerlemektir. Ama her iki tarafta mol sayıları eşit olduğu için toplam basıncın veya toplam hacmin değiştirilmesi bu tepkimede dengenin yönünü değiştirmez. 8. soruda hücre diyagramı verilen elektrokimyasal hücre ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Birinci kısım daima anottur. Anotta demir, demir artı 2 haline geçecek. Yükseltgenme gerçekleşecek. Katotta bakır artı 2 iyonları bakır haline geçip indirgenmeyi gerçekleştirecekler. Net reaksiyonumuzda yazmış olduk. Bunun indirgenme, yükseltgenme gerilimleri verildiğine göre demir elektron vereceği için artı 0,44 olur. Bu da elektron alacağı için artı 0,34 olur. İkisinin toplamı da bize pil potansiyelini verir. Standart pil potansiyelini verir. O da 0,78 voltluk bir pil olur. Birinci öncül doğrudur. Tepkime süresince elektron akışı anottan katoda olur. Anot olan demirdi. Demir çubuktan bakır çubuğa doğrudur ifadesi doğrudur. Bakır elektrotun bulunduğu kapta bakır artı 2 iyonları bakır katısına dönüşecek. Bakır artı 2 iyon sayısı artar ifadesi yanlıştır. Azalacaktır. 9. sorumuzda aşağıda kendiliğinden çalışan elektrokimyasal bir hücre verilmiştir. Elektrokimyasal hücre çalıştıktan sonra gümüş elektrotun kütlesinin arttığı, gümüşün kütlesi arttığına göre kütlesi artan elektrot katot, diğer elektrot ise anot elektrottur.
Hücre potansiyelinin E volt olduğu gözleniyor. Bu elektrokimyasal hücre ile ilgili hangileri doğrudur? Tamamdır. Şimdi çözüme geçelim. Dış devrede elektronlar çinko anot arkadaşlar. O zaman çinko artı 2'ye gidecek 2 elektron vererek. Diğer tarafta ise gümüş artı 1 iyonları elektron alarak gümüşe gidecek. Gümüşe gidecek. Buradan da net pil denklemini yazarsam çinko artı 2 tane gümüş artı 1 iyonu yapar. Bu 2 ile çarpılması gerekiyor elektronların birbirlerini götürmesi için. Çinko artı 2 artı gümüş yapacaktır. Şimdi bunların altlarına molaritelerini de yazayım. Çünkü Nernst eşitliğiyle ben bunun potansiyelini bulmam lazım. Bunun hesaplanan potansiyeli E voltmuş. E volt eşittir. Standart pil potansiyelini hesaplıyorum şu anda ben arkadaşlar. E0 pil, yani her ikisi de birer molar olduğundaki pil potansiyelini hesaplıyorum ki o da 3. öncül olacak. Eksi 0.059 bölü alınan verilen elektron 2 çarpı logaritma ürün bölü giren. Üründe çinko var 0,1, girende de gümüş artı 1 iyonları var. O da 0,1'in karesi. 0,1'in karesi 10 üzeri eksi 2, 10 üzeri eksi 1'den 10 üzeri 1 yapar. Bunun logaritması 1 yapar. Dolayısıyla standart pil potansiyelimiz her iki tarafta birer molar olduğunda E artı 0.059 bölü 2 yapar. Bakın 10 katına çıkarttığımızda her iki tarafta birer molar yapmış oluyoruz. O da standart pil potansiyeli olur. Ondan dolayı da 3. öncülümüz doğru olur. Dış devrede elektronlar anottan katoda doğru akar. Doğrudur. Gümüş iyonu derişimi 1 molar yapılırsa, şimdi geçelim E pile. E pil eşittir. Standardımızı E artı 0.059 bölü 2 olarak hesaplamıştık. Eksi 0.059 bölü 2 çarpı logaritma. Şimdi ne yaptık biz? Gümüş iyonunu 1 molar yaptık. Gümüş iyonu 1 molar oldu. Ürün bölü girenden 0,1 bölü 1'in karesi. Burası 10 üzeri eksi 1 yaptı. 10 üzeri eksi 1'in logaritması eksi 1 yaptı. Eksi ile eksinin çarpımı artı yaptı. Dolayısıyla 2 tane 0,059 2 ile çarptığımda bunlar birbirini götürür. Pil değeri E artı 0.059 olur. Eğer 1 molar yaparsam. Bu da doğrudur arkadaşlar. 10. soruda aşağıda galvanik bir hücre şekli verilmiştir. Güzel. Net pil denklemi verildiğine göre o zaman nikel anottur elektron verdiği için. Bakırın olduğu taraf katot tarafıdır. Elektronlar anottan katoda doğru akar. Tuz köprüsünde anyonlar anoda gider, katyonlar katoda gider. Anottaki elektrot nikel elektrot aşınır. Katotta çözelti ortamında bulunan ikinci yarı hücre çözelti ortamında ne var? Bunlar verilmemiş ama bakır artı 2 vardır diye düşünüyorum ben. Bakır artı 2 iyonları bakır katısına geçer şundan dolayı.
Olan bu galvanik hücre ile ilgili hangileri doğrudur? Yükseltgenme olayı. Yükseltgenme anotta olur. Nikel, nikel artı 2'ye giderken 2 elektron verir, yükseltgenir. İndirgenme katotta olur. Bakır artı 2 iyonları 2 elektron alarak bakıra gider. Birinci öncül doğrudur. Tuz köprüsünde potasyum artı 1 katyon oluyor. İkinci yarı hücreye hareket eder. Katyonlar katoda, anyonlar anoda gider. Nikel elektrodun kütlesi zamanla azalır. Nikel elektrot azaldı. Bakır elektrodun kütlesi zamanla artar. 11. sorumuzda yapı formülü verilen bileşikteki numaralandırılmış karbon atomlarının hibrit orbitallerinin türü aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar sadece o karbonların doğrultu sayısını göstermek için şöyle yazmak istiyorum. 2 tane karbona bağlandı. Şu da şöyle karbona bağlandı. Burada hidrojen var. Şurada karbonda da 3 tane hidrojen var. Şimdi bana şu karbonu sormuş. Dolayısıyla gördüğünüz gibi doğrultu sayısına şuradaki bütün bir molekül 3. Onun içinde sp kare hibritleşmesi yapar. Şuradaki karbon atomu bana sorulmuş. Gördüğünüz gibi doğrultu sayısı 2'dir. Onun için sp hibritleşmesi yapar. Bir de buradaki karbon atomu sorulmuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar doğrultu sayısı 4'tür. AYT kimyaydı değil mi? Doğrultu sayısı 4'tür. Onun içinde sp küp hibritleşmesi yapar. Sp küp hibritleşmesi yapar. Sp kare, sp, sp küp. 12. soruda yukarıdaki verilen bileşik ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Sistematik adı. Üçlü bağ içerdiği için üçlü bağ içeren en uzun karbon zinciri seçilir. Üçlü bağ içeren karbonlar küçük rakama gelecek şekilde numaralandırılır. 4'te metil dallaması var. 4 metil. Birinci karbonda üçlü bağ var. 5 tane karbon içeriyor. Pent alkin olduğu için in 4 metil 1 pentin. Özel adı. İzobütil asetilen. Özel isimlendirme asetilen. Asetilene göre yapılır. Asetilene bağlı olan alkil grupların isimleri söylenip sonuna asetilen kelimesi eklenir. Burada şu grubun adı izo yapısı. İzo yapısından sonra düz zincir geldiğine göre tamamen bu grubun adı izobütil yapısıdır. Bu da izobütil asetilen şeklinde adlandırılır. 1 molüne uygun koşullarda 2 mol hidroklorik asit. Hidroklorik asit katmak istiyorsak Markovnikov kuralı uygulayacağız. Hidrojen hidrojeni fazla olana, klor hidrojeni az olana. İkinci molü katarken de hidrojen hidrojeni fazla olana, klor hidrojeni az olana bağlanacak. Dolayısıyla 2,2 dikloro 4 metil pentan bileşiği elde edilir. Doğrudur. Uygun koşullarda H2O katılırsa bu sefer H2O yani HOH katıyoruz arkadaşlar. İşlemlerimiz aynı olacak. Hidrojeni hidrojeni fazla olana, OH'ı da hidrojeni az olana bağlayacağız. Yani şurada ikili bağa düşerken karbon atomu var şurada. Hidrojen, hidrojen, OH grubu gelip buraya bağlanacak. Bundan sonra burada bir radikal var. OH grubunun bağlı olduğu karbon atomu pi bağı içeriyorsa enol yapısı kararsız. Onun için tautomeriye dönüşüyor. Bağ ile Atom yer değiştiriyor arkadaşlar. Şuradaki atom şu karbon atomuna geçerken bağ da buraya geçiyor. Yani şurası çift bağ, burası CH3'e dönerken burada zaten bir radikalimiz var. Bu yapının adı ise keton yapısı. Alkol sınıfı organik bileşik elde edilir ifadesi yanlıştır. Uygun koşullarda bakır bir klorür çözeltisi ile tepkimesi sonucu uç alkinler, yani üçlü bağ içeren karbon atomlarında en az bir tane hidrojen atomu içeren alkinler bakır bir klorür veya gümüş nitrat çözeltileriyle reaksiyona girer. Bu yer değiştirme reaksiyonudur. Hidrojenle gümüş veya bakır yer değiştirir ve kırmızı çökelek beyaz çökelek oluşur. Gümüş gelirse beyaz çökelek, bakır gelirse kırmızı çökelek oluşur. İfade doğrudur. 13. soruda denklemi verilen tepkime ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Organik asitle alkol tepkimesi. Organik asitler alkollerle esterleşme tepkimesi verirler. Yani organik asit grubunda COO grubuna alkolden gelen alkil grubu bağlanacak ve X bileşiğimiz oluşacak. Zaten geri kalan kısımda su. Karboksil asit alkol tepkimeye girmiştir. Esterleşme tepkimesidir. X bileşiğinin sistematik adı. Alkolden gelen alkil grubunun adı metil. Organik asit, etanoik asit. Oik asit atıldı, oat getirildi. Etan oat. Metil etanoat şeklinde adlandırılır. Yeni bir testte, denemede tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.